En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci tanelerini sunar.
Sahne bir, açık cezaevi, dış gün.
Ha, dış gün güzel. Fazla gece yazma.
Ve işte karşınızda Azem Yücedağ.
Belki o gece, işte o an Dilber'in farkına vardığı şey, onun bu dünyadan başka yeri, başka çaresi olmadığı gerçeğiydi.
Yan cehennem yan! Beş torba kömür de bende.
Bizi sen bitirdin, bizi hiç ettin sen.
Ben ne yaptım ki ya?
O etrafındakilere söyle. Artık Azrail peşinizde.
Ve Dilber hesap vakti gelinceye kadar eğlendirecekti insanlar işte.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci tanelerini sundu.